Evet arkadaşlar, yine İngilizce videomuza hoş geldiniz. Merhaba ne demek? Sugar mı demek? Merhabanın İngilizcesi sugar mı? Hello mu? Welcome mu? Biraz düşünün. Tabii ki welcome.
Welcome.
Ah, unutmuşum. Hello demek çevirisi. Devam. Sadece bir can gitti.
Hello.
Hello. Hoş geldin demek. Merhaba demek.
Milk or sugar?
Oralarda biraz karıştırdım. Olabilir böyle şeyler. Milk or sugar. Süt veya şeker.
Sugar or milk?
Sugar or milk.
Sugar or milk?
Şeker mi süt mü? Anlamı.
Hello.
Hello. Merhaba.
Coffee with sugar.
Coffee with sugar. Şu gördüğünüz with kelimesi ve'dir. Ee, kahve ve şey kahve ve e, şeker. Kahve şu with ile anlamında kullanılır. Kahve ile sugar.
Sugar.
Bakın with with sugar grubuyla ile.
With, with, with.
Bakın görüyor musunuz? Şimdi süt, coffee, kahve demek.
Coffee.
Kahve demek. Kahve şey şekerli. Eşleşen çiftlere dokunun. Süt, milk, şeker, sugar, çay, tea.
Milk. Sugar. Tea.
Lütfen, please.
Please.
Merhaba, hello.
Hello.
Müthiş.
Sugar or milk? Sugar or milk?
Şimdi sugar or milk yapacağız. Şeker veya süt. Şunda biraz zorlandım.
Or.
Or. Tamam.
Kahve or coffee.
Coffee.
Lütfen, please.
Please.
Süt, milk.
Milk.
Şeker, sugar.
Sugar.
Hello, merhaba.
Hello.
Merhaba.
With milk, please.
Bir dakika.
With milk, please.
With, with.
With. Please.
Hadi kaçırdığın alıştırmalı bir düzeltelim. Merhaba, hello.
Hello.
Hello. Evet, bu şu an bu önceki hatalarımız.
Hello.
Önceden yaptığım iki ya da üç hatam vardı. Neyse. Ders bitti. dört dakika yirmi yedi saniyede bitirdik. İyi. Sonra şuna devam etmek istiyorum. dört ders verecek bize.
Water.
Weather. Su demek ya. Arkadaşlar bakın.
Water.
Su. Güzel. Bugün on yeni kelime öğrendim.
Water or tea?
Tea please. Ve sorduk ne? Su mu çay mı? Bize dedik ne? Çay lütfen.
Goodbye.
Hoşça kal. Hoşça kal. Goodbye.
Goodbye. Thank you.
Teşekkür ederim. Art arda. Teşekkür ederim. Thank you.
Thank you.
<sighs>
Goodbye. Thank you.
Hoşça kal. Teşekkür ederim.
Water and tea.
Bakın şu and ve veya ile anlamına geliyor.
And.
Weather. Su ve çay.
And.
Evet. Su ve çay. Aferin. Eşleşen kelimeler. Merhaba. Hello.
Hello.
Kahve.
Coffee.
Please.
Milk.
Water.
Mesela siz Türkçe biliyorsunuzdur ve anlamı.
Tea and coffee.
Bir dakika.
Tea and coffee. And coffee.
Çay ve kahve demek anlamı.
With milk and sugar.
With
Coffee and tea.
Kahve.
Coffee and tea.
Kahve ve çay.
Milk and sugar.
Milk. Süt ve ay, affedersiniz, şeker. Size İngilizceyi bu şekilde öğretmeye çalışıyorum ve öğrenmenizde
Thank you. Goodbye.
teşekkür ederim. Hoşça kal. Çok güzel bakmıyor mu? Neyse.
Thank you.
Thank you. Teşekkür ederim. Mükemmel. Mükemmel. Siz mükemmelsiniz. Tabii ki benim izleyicilerim, takipçilerim. Ders bitti. No, neyse. Sizin için şarjım iki. Bitti.